Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. 2022-2023 sezonuna hoş geldiniz. Hey! 2 ay boş geçti, sizlere video sunamadım. Bazı arkadaşlar demiş ki iyi tatiller abi. Ne tatili kardeşim? www.hellmancigars.com'u kurduk. Bütün en büyük pro şirketleriyle anlaşmalar yaptım. Web sitesini dizayn ettik. Emre'ye çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü bir sürü bir sürü açıklama var. Helmann Pro'larımızı yayınladık. Ve artık yeni sezona hazırız. Yarım puf diyorum. Keyifli seyirler. Sizler için çok çok renkli, çok güzel videolar hazırladığıma inanıyorum. Geçmiş 3 senedeki videoların üzerine artık bilgilerimizi tazeleyerek daha çok bilgiyle daha ileri seviyelerde neler neler var. Of, size bu güzel videoları sunmak için ben bile heyecanlanıyorum. Çok mutluyum. Hepinize keyifli seyirler. Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, hepinize selamlar. Albert Helmann karşınızda, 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 da, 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 da. Albert Helmann karşınızda. Albert Helmann karşınızda.
Half puff. Half puff. Yarım puff.
Bence yılan abi. Başka bir şey olabilir mi?
Dur atma daha. Dur iyice nişan al. At.
Hazır mısın?
Ay senin atışına.
Ulan! <laughs> Dur, yılan herif arıyor. Yılancı adam arıyor, bir dakika. Hello?
Hello.
Yes.
I hate to tell you this, but I can't see a snake in this video, no matter how much I zoom in.
Abi kesin yılan ya. O hiç ulan hareket etmedi. Biz kafayı mı yedik? Kafası falan da hareket etmiyor.
Ölü mü acaba?
Akşam akşam ya düdden korkuyorum. Evet, mızrak, yılana mızrak atma <laughs> yarışmasına hoş geldiniz.
Atacağım.
Hayatımı tehlikeye atarak yılana inşaat demirini attım.
Asma.
Bunu da çöpe at. <laughs> Yılanı yakaladım. Değerli Centilmenler Kulübü, Albert Helmann karşınızda. Yüzüm nasıl gülüyor ama. <laughs> Niye? <laughs> Ay. İşte arkadaşlar, kendi puromu ürettim. Bu güzel, muazzam dizaynı yapan sevgili Onur kardeşime çok teşekkür ediyorum. Canı gönülden çalıştı. Çok uğraştı. <laughs> Hiçbir karşılık beklemedi. İnşallah onu çok memnun edeceğim. Karşılıksız yaptı. Tamamen kardeş olarak. İnşallah ben de onu memnun edeceğim işte. Nasıl ama? <laughs> Kendi fotoğrafım bir puronun üzerinde. Muazzam. Hadi gelin deneyelim. Ne yapıyorduk? Baktık. Oo, görüyorsunuz derimsi bir yağ var üzerinde. Çok güzel, hiçbir kırık çıkık yok. Yumuşaklığı çok güzel. Geri geliyor. Dinleyelim. Çıtırdı. Sanki bir şey duydum. Yok. O kadar da olur. Evet. Koklayalım. Bakalım ne tarafa, saat yönünde döndüreceğiz. Kapağı burada. Tütün. Tabii ki vanilya, tarçın, krema. Evet, çok güzel. Hadi gelin bir delik açalım.
İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani bir şaka olarak başlayan bu videolardan sonra böyle bir şey çıktı. Muazzam gerçekten. Güzel bir içme kanalı açtık. 5 dakika soğuk içim. Hadi bismillah. Yarım puf. Dünya varmış. <laughs> Yarım puf. İnsanın kendi purosunu <laughs> yarım puf yapması kadar keyifli bir <laughs> şey yok. Hala yüzüm gülüyor. Çok mutluyum. Evet, krema dedik. Vanilya, tarçın kokuları 3'te 1'lik kısımda devam ediyor. Gerçekten içimi çok hafif. Buna ne isim koyalım bilemedim. Buna aşık diyelim. Helmann aşık. <laughs> Aşıkların purosu olsun bu. <laughs> İşte takılıyoruz, gülüyoruz. Çok güzel. Devam. Bir kül atalım. Kül yamuk düştü. <laughs> Olsun o kadar. Oh. <laughs> Çok güzel. Hafif oldu. Çok güzel. Eminim sizler de beğeneceksiniz. Devamı gelecek. Yarım puf. Arkadaşlar Helmann'ları geliştirdik. Yani iki tık, bir tık da değil, iki tık kalitesini arttırmayı becerdim. Aynı fiyatlara. Hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü çok aldığımız için amcadan, amca da bizim iyi müşteri olduğumuzu anladı. Kaliteyi biraz daha yükselttik. Ne farkı var derseniz, içimi yumuşadı. Tatlar biraz daha ön plana çıktı. Ve çok daha hafifledi. Çok güzel, uyumlu, böyle her şeye gidebilecek bir puro haline geldi. Bilginiz olsun. Ne diyoruz? Öyleyse yak bir Helmann.
Evet, ilk tadım. Çekmeler. Good. Evet, en heyecanlı kısmı.
Güzel. Güzel, sertliği de iyi.
Romeo y Julietta 1875 Kabine Selection, yani Parliament Selection. Gayet hoş, çok hafif, kremalı bir tadı var. Hafif tütün de var. Gerçekten gerçekten çok hafif. Yavaş yavaş ağır ağır yanıyor. İçimi gayet hoş. Keyifler olsun. Şimdi de 14 yıllık yıllanmış Hoja de Flores'in hikayesini anlatacağım size. 2004'ten kalan puromuz. Bakın küf yok. Çok iyi muhafaza edilmiş, yıllandırılmış. Bu biraları Florida'da görüyorsunuz ama kökeni Türk. Nasıl mı? Hikayemizi dinleyelim. Değerli Centilmenler Kulübü, şu anda 1600 çeşit açık puro bulunan ve Fort Lauderdale'de bir Türk'ün, evet, Seyfi Bey isminde bir Türk'ün yaratmış olduğu muazzam puro dükkanından görüntüler sunuyorum size. Kendisi tabi Türk misafirperverliğini göstererek bize 2004 yılından kalmış, yıllanmış muazzam bir Maduro'yu ikram etti. Gerçekten muazzam. İşte Türklerin gücü. Başka bir şey söylemiyorum. Her türlü puro var. Ben de kendi çapımda yapmış olduğum web sitesinden istinaden kendisiyle tanışmaya geldim. Şu humidorların tanesi 2000 dolardan başlıyor. Şu gördüğünüz 1500 dolar vesaire.
Dile kolay. Her türlü ünlü marka var. Kendi ürünleri de var. Kendi yaptırmış olduğu purolar da var. Bütün rakamlar var. Aksesuarlar. Kendi ürünü olan çakmaklar. Tanesi 50 dolar. Ve kendi ürünleri. Kendileri sıfırdan yaptırıyorlar. Fort Lauderdale'e uğrarsanız buraya muhakkak gelin. Ve karşımızda 800 ve üzeri değişik içki bulunan bar. İstemediğiniz kadar dünyadaki tüm likör bazındaki viskiler, konyaklar, brandiler mevcut. Aynı zamanda kendileri bizim Bomonti birasının eski yapımcılarından olan birisinden aldıkları formülle Bomonti birasını yaşatmaya çalışıyorlar. Çok güzel. Zaten deniz manzarası burada. Muazzam. Bir puro imparatorluğu. Evet, raflarda gezdikçe bir sürü ilginç ve her çeşitten ve her seviyeden puroları görüyoruz. Bu bölüm Davidoff'a ait. İşte Cohiba. En pahalı serisinden en ucuz serisine kadar hepsi burada var. Cohiba'nın ürettiği tüm seriler bu muazzam dükkanda var. Diğer markalara geçtiğimiz zaman diğer markaların da her çeşidi burada mevcut. Dile kolay. 1000 küsur puro. Lunatic hatırlarsanız denemiştik. Çok büyük bir proydu. İstemediğiniz kadar puro çeşidi burada mevcut. Tüm Toptancılar ve üreticilerle anlaşmaları var. 20 yıldır köklü ve çok seviyeli bir şekilde puro ticareti yapıyor Seyfi Bey. Kendisinin bilgisi de zaten çok. Tüm ürünlerin nerede yetiştiğini, yapraklarının pH yani pH değerlerini hepsini biliyor. Fort Lauderdale'de tam sahilde bulunan tek alışveriş merkezinde hakim bir şekilde, piyasaya hakim bir şekilde ürünlerini sunmaya devam ediyor. Bu mağazanın rafları arasında gezerken duyduğum inanılmaz aromalar ve kokuları sizlere anlatamam. Humidorların arkasında olmasına rağmen kokular her tarafa yayılmış, Küba'yı aratmıyor. İçki dolaplarına baktığımızda dünyanın en kaliteli ve en nadir içki koleksiyonu gözlerin önüne serilmiş. Muhteşem bir seri var. Fiyatlar da uygun aslında, dışarı göre hiç de pahalı değil. Seyfi Bey'in dükkanını, mağazasını, koleksiyonunu, mahzenini muhakkak muhakkak ziyaret edin. Siz de benim duyduğum büyük keyfi tadacaksınız. 14 yıl yıllandırılmış promuzun artık sonuna geliyoruz. Kesinlikle çok hafif. Bu kadar yıllanmış olması ona gerçekten hafif bir tat veriyor. Puro mağazalarının ilginç maskotu Kızılderili.
Selam Albert. Bak sana neden çekiyorum. Gerçi senin proların kadar kaliteli değildir ama buranın en iyisi buymuş. Havana'nın. So, ganz gut. Fotos kann man machen. Es bleibt Okay. Albert, 90 metre sigara. Üstteki 80. 81 metre, 90 metre.
Kaç ayda içilir acaba bu?
Evet, Helmann Reis. Monte Cristo Epic serisi ulaştı. Harika bir kutuda. <clears throat> Teşekkür ederim. Gerçekten uygun fiyatlara ta Miami'den buraya kadar gönderdiğin için. Ah, kıyamam bu paketi ama yavaş yavaş açmak durumundayım. Evet, Helmann Reis. Kutu ulaştı. Tekrar teşekkür ediyorum. Dediğim gibi ta Amerika'dan, Miami'den buraya kadar böyle bir güzelliği bu kadar uygun koşullarda ve fiyatlarda gönderdiğin için gerçekten harika. Premium Collection mührü. Şu kaliteye bakar mısın ya? Evet. Burada herhalde bir takım imzalar var. Üründe emeği geçenlerin. Gerekli bilgiler. Şu kaliteye bakar mısın ya? İnsan kıyamaz buna ya. <laughs> Harika gerçekten. Monte Cristo, Epic, Churchill'ler. Helmann Reis. Tekrar saygılarımı sunuyorum. Saygılar, sevgiler.
Albert Helmann klasiklerden devam ediyoruz. Baba Pro. Yarım puf.
Kafa ütüleme. Evet arkadaşlar, bu hafta kafa ütüleme bölümünde şapşilikten bahsedeceğim. Şapşilik. İşte bu. Şapşi. Yarım puf. Şapşilik kötü bir şey değil arkadaşlar. Bu başta yılan hikayesini paylaştım size. Çünkü o andaki şapşiliğimizi düşünebiliyor musunuz?
Polisi aradık. Polis bize hayvanları koruma, doğal hayvanları koruma birimine aktardı. Fotoğraflar gönderdik. İşte yılan şuna <laughs> benziyor, buna benziyor. İşin komiği adam daha sonra bizi aramasın mı? Demesin mi? Bu çok ender bulunan bilmem ne yılanı. Hatta fotoğrafını falan gönderdi. Dedi ki sakın zarar vermeyin, sakın öldürmeyin. Ama sonuçta paspas çıktı abi. <laughs> Abi sonuçta paspas çıktı. Yani bizim o andaki şapşiliğimizi düşünebiliyor musunuz? Ya polis, itfaiye, ambulans gelseydi bizim orada paspasla <laughs> paspastan korktuğumuzu görselerdi yemin ediyorum madara olurduk. Bütün gazetelere çıkar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şapşi olmak kötü bir şey değil. Hepimizin başından şapşilik geçmiştir. Benim binlerce geçti. Çok ünlü bir pop sanatçısını, çocukluğumun pop sanatçısını çalıştığım otelde gördüm. Ve eskiden bana çocukken imzalı fotoğrafını vermişti. Ben dedim ki hatırlıyor musunuz, ben size gelmiştim, yanınızda anneniz vardı. Sonra hanımefendiye döndüm. Dedim ki anneniz mi? Meğerse sevgilisiymiş. <laughs> Böyle bir şapşilik de yaptım. Tabii daha gençtim falan. Ama hepimiz yapıyoruz. Arkadaşlar problem değil. Şapşilik olur. O anda beyin kayıyor. Yani bir şeye sağlıklı düşünemediğiniz zaman beyin kayıyor. Beynin kayması için, o sağlıklı düşünceyi kaybetmek için altında bir korkular, bir endişe, bir panik olması lazım. Eğer bu panikler, endişeler, korkular olmasaydı hiç kimse şapşilik yapmazdı. Neyse, şapşilik okey, problem değil. Ama bu yaptığınız hata veya neyse bir kereliğine mahsustur. İkinci defa yaparsanız o zaman ayvayı yediniz demektir. Sakın ola, sakın ola. Herkesin bir şapşilik hakkı vardır. Hiç problem değil. Hiç demoralize olmayın. Kendinizi üzmeyin. Hepimizin ahanda böyle şapşi gibi <laughs> olma hakkı vardır. Hiç problem değil. Attan düşmediğiniz sürece <laughs> olur, olur, olur. Hiç problem değil. Ama şapşiliğe düşmemek için bilgili olmamız lazım. Tecrübeli olmamız lazım. Bu da hayatın bize kazandırdığı Tecrübelerden olacaktır muhakkak. Hiç üzülmeyin. Arada unutmadan ileriki videolarda oğlumun 10. doğum gününü yaptım Köpek Parkı'nda. Onu da sizlere paylaşacağım. O da mükemmel bir video oldu. Gelecek haftalarda onu izleyeceksiniz. Değil mi aşkım benim? Ben bunu öperim. Eşektir o. Küçücük bir eşektir. <laughs> Evet arkadaşlar, şapşilik de böyle işte. Centilmenler Kulübü'nün birinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma. Centilmenler Kulübü'nün ikinci kuralı. Centilmenler Kulübü hakkında konuşma.